Arkadaşlar merhaba. Ee, ünü, kümeler ünitesindeyiz. Temel kavramlar e, başlığındayız. E, temel kavramlar neler kümelerde? Onlara bakacağız. Kümenin tanımı ne? Alman matematikçi Georg Cantor e, bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında yayımladığı makalesinde kümeyi iyi tanımlanmış birbirinden farklı nesneler topluluğu şeklinde tanımlamış. E, bu tanımda bahsedilen iyi tanımlama ifadesi ortak özellikleriyle verilen bir kümedeki nesnelerin herkes tarafından aynı şekilde anlaşılması anlamına geliyor. Örneğin Türk alfabesinde ünlü harfler topluluğu iyi tanımlanmış bir küme. Çünkü bu tanım herkesin aynı nesneleri düşünmesini sağlıyor. Türk alfabesindeki bazı ünlü harfler topluluğu ifadesi ise herkesin aklına aynı harfleri getirmeyeceğinden iyi tanımlanmış bir küme olmayacak. Burada örneklerimiz var. Bunlar bir küme belirtecek. Kiremithane Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yeşilay Kulübü öğrencileri bir kümedir. Belirlidir. Asal sayılar belirlidir. Ardahan'ın elçileri, ilçeleri belirlidir. bir ve iki arasında gerçek sayılar da ne belirlidir. Ee, onun için bunlar bir küme belirtecek. Kümeler A, B, C gibi büyük harflerle gösterilecek. Bir kümeyi oluşturan her nesne o kümenin bir elemanıdır diyeceğiz. dörtten büyük ondan küçük tam sayı ile ifade edilen kümeye A kümesi denilirse beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sayıların her biri bu kümenin bir elemanı olacak. beş sayısı bu kümenin bir elemanı olduğu için beş elemanıdır A ile gösterilecek. on beş sayısı elemanı olmadığından dolayı da on beş elemanı değildir A ile gösteriliyor diyelim. Kümelerin gösterimleri var. E, liste yöntemi, ortak özellik yöntemi ve Venn şeması yöntemiyle gösterilebiliyor. Liste yöntemine bakacak olursak, e, kümeye ait e, tüm elemanlar e, küme parantezi olan bu şekilde e, elemanlar bu şeklin içine alınarak virgül konularak sırasıyla yazılıyor. Her eleman yalnız bir kez yazılır ve elemanların birbirleriyle yer değiştirmesi de yeni bir küme oluşturmaz diyeceğiz. Örneklerimize bakalım. Asal e, rakamlar e, kümesini liste yöntemiyle belirtiniz demiş. A diyelim, eşittir diyelim. Şöyle parantezimizi açalım. Asal rakamlar diyor. iki, üç, beş ve yedi rakamlarını yazabiliriz. Liste yöntemiyle asal rakamlar kümesini bu şekilde oluşturuyoruz. Adanalılar kelimesinin harflerini liste yöntemiyle gösteriniz. Bunda B kümesi diyelim. Şöyle parantezimizi açalım.
E, tekrar eden harfleri bir daha yazmayacağız. Bir kere yazacağız. A dedik. A'yı yazdık. Sonra D'yi yazıyoruz. E, sonra N'yi yazıyoruz. E, L'yi yazıyoruz. E, I'yi yazıyoruz. E, ve B, R'yi de yazıyoruz. Dikkat ederseniz A üç tane vardı. Bir tane yazdım. E, tekrar edenleri e, tekrar tekrar yazmıyorum. D bir tane vardı yazdık. N bir tane vardı yazdık. L bir ta- iki taneydi yazdık bir kere. I bir taneydi ve R'yi de yazmış olduk. Ortak özellik yöntemine bakalım. Ortak özellik yöntemi kümeye ait her elemanın özelliği yazılarak yapılan gösterim biçimi. E, A eşittir X e, çizgi X çift rakam ifadesi ortak özellik yöntemiyle yapılan bir gösterim olacak. Kullanılan bu çizgi sembol öyle iki anlamına geliyor. Küme içerisinde kullanılan değişkenin hemen ardından yazılacak. Bu sembol yerine çift iki nokta üst üste de e, yapıla yazılabiliyor. Bu sembolde kullanılabiliyor. Mesela A eşittir e, x küçük altı, x bir doğal sayı kümesi için e, x kümenin elemanlarını, e, değerlerini oluşturuyor. X küçüktür altı elemanların ortak özelliği oluyor. X bir doğal e, sayıdır. E, elemanların ait olduğu sayı kümesini belirtiyor diyelim. Aşağıda ortak özellik yöntemi ile verilen kümeleri inceleyerek liste biçiminde yazınız demiş. A'yı şöyle gösterelim. E, K eşittir diyelim. K kümesi olsun bu. E, X beş eşittir ve on dörtten küçüktür demiş. Şöyle yazıyorum. Tek doğal sayı olacakmış bir de. beş, yedi, dokuz, on bir ve on üç olarak yazıyorum. B'ye bakalım bir de. E, Ü elemanları şöyle gösterelim. X tam sayı olacak diyor. O zaman e, x küçük, e, x'in karesi küçük yirmi altı diyor. Şöyle diyebilirim. bir verebilirim. E, şöyle hatta e, sıfır verebilirim. bir verebilirim. iki verebilirim. üç verebilirim. dördün karesi on altı. beşin karesi yirmi beş. Buraya kadar geliyorum. Bir de negatif tam sayılarını da verelim. Çünkü kareleri e, pozitif olacak. yirmi altıya eşit olacak. Onun için eksi bir, eksi iki, eksi üç, e, eksi dört ve eksi beş olarak bunu gösterebiliriz. C'ye bakalım. M kümesi gösterimi. E, Y, X, e, yirmi ile yedi ile yirmi arasındaymış ve X üçün katı olacakmış. E, K tam sayı olmak üzere diyor. O zaman K yerine iki yazarsak altı olur, üç yazarsak dokuz olur ve yedi ile yirmi arasına gelir. O zaman dokuz olabilir ve üçün katları şeklinde gidiyorum. on iki olabilir, on beş olabilir, on sekiz olabilir ve yirmi bir geliyor ama yirmiden küçük olmak zorunda. Onun için on sekizde bıraktım.
D'ye bakalım. E kümesi diyorum. E, iki x eksi on iki eşittir sıfır, x tam sayıdır diyor. O zaman iki x eşittir eksi on iki, e, şey iki x eşittir on iki ve x buradan da altı çıkacak. X de tam sayı geliyor ve tek bir elemanı olan bir küme e, liste gösterimi oldu. Venn şeması yöntemine bakalım. Kümenin elemanlarının kapalı bir eğri veya bir çokgen içerisine yanlarına birer nokta konularak yazılmasıyla e, yapılan gösterim olacak. Alfabemizin ilk beş harfinden oluşan A kümesi e, A, B, C, Ç, D şeklinde bu şekilde gösterilebilir. Sonlu ve sonsuz kümeler. Şimdi bunlara bakalım. E, bir kümenin elemanları sayılabilir çoklukta ise bu kümeye sonlu küme diyeceğiz. Bir A kümesinin eleman sayısında S A ile parantez içinde A ile göstereceğiz. E, A bir, üç, beş, yedi, dokuz ise A'nın eleman sayısı beş olacak. A kümesi sonlu bir küme olacak. B e, eksi iki bin on yedi ve artı iki bin on yedi x tam sayı kümesinin elemanları eksi iki bin on altıdan başlayacak ve iki bin on altıda bitecek. Bu yüzden B de yine sonlu bir küme olacak diyelim. Sonlu olmayan kümelere de sonsuz küme ismini vereceğiz. Ee, onun da örneğini şöyle verelim. Ee, x beşten küçük tam sayı olacakmış. Kümesinin eleman sayısı bulunamıyor. E, kümesinin elemanları küçükten büyüğe doğru sıralanırsa en küçük elemanı altı oluyor. Büyük e, beşten olacak. Sonsuza kadar gidecek. Diğer elemanlar birer birer artarak devam edecek. Hiçbir zaman bitmeyecek. Bu yüzden C kümesi sonsuz küme olacak. Bu kümenin liste e, yöntemiyle gösterimi e, C eşittir parantez içinde şurada üç nokta ifadesi kullanılacak. Bu üç nokta e, ilk elemanlar arasında örüntünün devam edeceği anlamına gelecek diyelim. Evet, dördüncü soruya bakalım. üçün katı olan ardışık tam sayıları liste yöntemiyle gösteriniz demiş. E, şöyle B kümesi diyelim buna. Parantezimizi açalım. E, tam sayılar olduğundan dolayı negatif olanları da belirteceğiz. Şöyle yazalım. sıfır diyelim. Artı üç e, ile devam etsin. Hatta artıyı da yazmayalım. üç, altı, dokuz olarak devam etsin. Sonsuz bir e, küme olduğundan dolayı şöyle üç nokta ile e, gösteriyorum. Sonra eksi üç, e, eksi altı, eksi dokuz olarak, hatta şöyle gideyim, şurayı sileyim. Eksi dokuz olarak ifade ediyorum. Yine üç nokta ile gösteriyorum örüntünün devam ettiğini. Şöyle B olarak e, kümemizde belirtiyoruz.
E, eksi dokuzdan sonra ve e, artı dokuzdan sonra devam edeceğinden dolayı e, bu küme bir sonsuz küme olacak ve sonlarında e, üç noktayı ifade edeceğiz. Boş kümeye bakalım. Elemanı olmayan e, kümeye boş küme ismi veriliyor. Boş küme şu şekilde yuvarlak üzerine bir çizgi ve e, parantez içinde bir şey yazılmayarak ifade ediliyor. Haftanın A harfiyle başlayan günleri kümesine A denilirse haftanın A harfiyle başlayan günler olmadığından A boş küme ve e, eleman sayısı da sıfır olacak. E, B parantez içinde bir e, kümenin içinde boş küme ifadesi varsa e, boş küme eleman olacağından dolayı eleman sayısı bir olacak. Buna da dikkat edelim. Evrensel küme üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri içinde bulunduracak şekilde seçilen kümeye evrensel küme deniliyor. Evrensel küme E ile gösterilecek. Örneğimize bakalım. A bir üç beş yedi dokuz kümesi ve evrensel küme. Ee, evrensel kümesini Venn şeması ile gösteriniz demiş. Şöyle evrensel kümeyi e, dikdörtgen şeklinde gösterelim. Şöyle evrensel küme diyelim. Ve A kümesini şöyle gösterelim. Bu da A kümesi olsun. E, A kümesi bir, üç, beş, yedi, dokuz demiş. Hemen şöyle bir, üç, beş, yedi ve dokuz olarak ifade ettim. bir, üç, beş ve yedi ve dokuzu evrensel kümede de belirtmiş oluyorum. Evrensel küme A'da bulunmayan sayıları içerecek. ikiyi içerecek, dördü içerecek, altıyı içerecek ve sekizi içerecek diyoruz. Venn şeması ile gösterimi bu şekilde olacak.